Bugün Minecraft'ta elmas tsunamisinden kaçıyorum. Kanalımı ziyaret eden kullanıcıların çoğu kanalıma abone olmamış. Eğer kanalıma abone olmazsanız tost eamr sizi yer. Gördüğünüz gibi karşımda kocaman bir tane baraj var. Üstüne de baraj yazmışlar. Bakalım buranın olayı neymiş? Etrafta masum tatlı köylüler var. Baksanıza şunlara. Hiçbir şeyden habersiz duruyor. E yüzüme bak. Hayır. Tamam be. Şurada kafasından baloncuk çıkan bir tane muhtar yazılı bir köylü var. Selam dostum. Senin bir olayın var mı? Dost, bize yardım etmelisin. Köyün elmas suyu barajı yıkılmak üzere. Elmas suyu barajı ne be? Eğer onu tamir etmezsen büyük bir tsunami olacak. Ve tüm dünya elmas suları altında kalacak. Dostum bunu hemen çözmem lazım. Ben iyilik perest eamr. İyilik perest de be. Barajdaki hasarlardan kastı şuradaki çatlak gibi olan şeyler. Onları düzeltmem gerekiyor. Yoksa bu köylerin hepsi boğulacak. Hatta bütün dünya suları altında kalacak. Ama önce bir ekmek yemem lazım. Yam yam yam. Şimdi işimize devam edebiliriz. Şimdi şurada barajın yukarısına doğru giden bir merdiven var. Oo, buraya çıkmak çok zor olacak. <laughs> Yoruldum. Hey selam köylü. Bu silahı kullanarak barajı onar tost. Ya herkes emir kipiyle konuşuyor bana. Vallahi emir vermeyin, şamarı vuracağım he. Bu silah derken sandığın içinde mi? Aa, burada bir tane silah var. Sanırım bunu diyor. Bakalım neye yarıyormuş bu. Oo, tamam, çatlakları bununla giderebiliyorum. Oha, çok iyiymiş bu. Şuna bakın. Buraları full taş dolduracağım şimdi. Burada da bayağı bir boşluk var. Buraları da dolduralım şöyle. Hop hop. Hop hop. Abi bunu siz de yapabilirdiniz ki. Beni mi bekliyordunuz yani? Bunu kullanmak çok kolay. Baksanıza, çocuk oyuncağı. Hemen doldurdum buraları. Lan bu köyler enayi he. Ve son çatlağımızı da doldurduk. Tamamdır. Artık köy güvende. Abi barajı tamir ettik ama kafasından hala baloncuk çıkmaya devam ediyor. Bize hala görev verebilir. Bakalım ne diyormuş. Bu onarım pek iyi durmuyor. Baraj hala yıkılabilir. Kendine güvenilir bir ev yapsan iyi olur. Oha, şuna bakın, elime bir sürü eşya geldi. Bunlarla kendime çok güçlü bir tane ev yapabilirim. Şimdi burada yeşil bir tane alan oluşmuş. Sanırım evimizi buraya yapacağız. Şöyle ilk katmana obsidyen yaparak başlayabilirim bence. Şöyle obsidyenimizi koyalım. Obsidyen ev. Bence su geçirmez olacak. Şöyle. Tamamdır, dış çevresini yaptım. Şimdi zeminini elmastan yapacağım. E şöyle kapıları koyduk mu tamamdır. Harika, evimiz hazır. Evet. Yani en çirkin evi. Ama bu güvenli olmadığı anlamına gelmez. Evi beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın. Beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Şimdi muhtarın verdiği bir görevi daha bitirdik. Gidip muhtarla biraz daha konuşalım. Bakalım ne diyormuş. Şimdi köydeki diğer evleri güçlendirmelisin. Bunun için T N T malikanesine git ve güçlendirme T N T'sini çal. Abi T N T malikanesine güçlendirme T N T'si ne be? Ne saçma şeyler görmeye başladık bu aralar. Abi şurada orman ortasında bir tane ışık gibi bir şey çıkıyor. Sanırım oraya gideceğim. Aha, gördüm, bir şey var şurada. Kocaman bir tane bina var. Tamam. T N T malikanesini buldum ama oraya gizlice girmem lazım. Böyle giremem. Lan bu ne? Hayalet geliyor. Lan ben bunlardan bıktım. O hayaletlerle çok uğraştım ben. Peşimden git pis herif. Ah! Hoş hoş. Aa, beni korkutuyor manyak. Tamam, malikanenin içine doğru kaçacağım. Hop. Oğlum nereye geldim? Tamam, altta kırmızıya basma diyor. Şunların arasından gideceğim herhalde. Tamam, basmadan devam ediyoruz şimdi. Oğlum harika ilerliyorum he.
Lan. Aa, tamam baştan başlayacağız. Şimdi kendimi övmemem lazım. Kendimi övdüğümde ölüyorum çünkü. Tamam çok dikkatli ol Eamr. Şuradan şöyle dön. Şöyle dön. Şöyle dön dön. Çok az kaldı. Neredeyse bitti bu arada. Son taraf biraz zorlu gözüküyor. Ama başarabilirim bence. Hop tamamdır çıktım. Şimdi önümüzde üç tane şalter var. Bunlardan hangisine tıklayacağımı bilmiyorum. Ben ortadaki deneyeceğim. Zınk. Oğlum yine öldüm ya. Tamam ortadaki değil o zaman en sağdakini seçiyorum. Hop. Oo tamam geçtik. Bu ne lan? Buradan rüzgar üfürüğü var. Bir şey üfürüyor. Oo şurada lav var. Tamam bu rüzgar beni bu lava atmaya çalışacak. Ben de buna karşı direneceğim. Buna karşı bir taktiğim var. Şöyle diz çökersem buradan rahat rahat geçebilirim. Aa düşeceğim. Tamamdır geçtim. Uf, çok zor oldu. Şimdi burada bir tane sandığımız var. Neymiş bu? İçinde kırmızı bir tane blok var. Sanırım buradaki renklerin üzerinde koyacağız bu sandıkları. Tamam şu kırmızıyı alalım şöyle. Hop aldım. Oha! Kucağımda taşıyabiliyorum sandığı. Şuna bakın. Tamam sen kırmızıya gidiyorsun dostum. Seni şöyle kırmızıya koydum. Tamamdır. Bunda ne renk varmış? Yeşil. Tamam bunu da yeşilin üzerine koyacağız. Koydum. Bunun içinde ne var? Mavi. Son bir tanecik kalıyor. Sarı nerede acaba? Aa tamam gördüm şuradaymış. Bunu da şöyle aldım. Sarıyı da koydum tamamdır. Tamam buradaki yolumuz açılmış. Şurada bir şey yazıyor. Ne yazıyor burada? Eamur'un en çok izlenen videosu. Sizce ne benim en çok izlenen videom? Bir piksel kalbim var veya kalplerimi kaybediyorum. Bir piksel kalbim var. Evet doğru bildim. Huu, geçtik. Bu ne lan? Oha şunlara bak. T N T taşıyan iskeletler. Ama fırlatamıyor çok uzağa. Baksanıza önüne düşüyor. Oğlum çok tatlı lan. Anam siz bana zarar mı vereceksiniz minik şeyler sizi? Vurdu lan. Tamam bu bana vurmadan şuna şöyle yaklaşıp ense köküne bir tane şamar atmam lazım. Şöyle vurdum tamamdır. Bir tanesini hallettim, bir tane daha var burada. Hop vurdum. Oha tek attım. Aa bunlar baya kolay. Hop. Oo vuruyor ama baya vuruyor. Çok da işe yaramıyor be dostum. Ne haber? Zınk. Oğlum bunları ben tek atıyorum ha. Kaslı olduğum için herhalde. Seni oraya kapatırsam ne yapabilirsin ki dostum?
Ne oluyor lan? He?
Tamamdır, bir tanesini içeri kapattım. Lan beni serbest bırak. Hayır. Şimdi önümde son iki tane kaldı. Şuna da şamarı vurdum. Gel bakalım buraya. Hop zınk. Şimdi önümde bir tane parkur var. Bu parkuru yapmam lazım. Biliyorsunuz ki ben mükemmel bir parkurcuyum. Şöyle gözüm kapalı bile yaparım. Şöyle lan cümlemi bitirseydim bari. Tamam burayı hızlıca yapacağım şimdi. Şöyle atladım. Şöyle atladım. Oo az daha atlayamıyordum. Şöyle at. Bu son şansım. Bunu yaparsam yapacağım. Yapamazsam videoyu kapatıyorum. Dürürüt düt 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 dürürürü. Evet biraz hile yaptım ama olsun. Şöyle atlayacağım. Şöyle hayır. Tamam çıktım çıktım. Ah yanıyorum. Ama başardım başardım başardım, bu sayılmaz. Ekmek ekmek ye ekmek ye Eamr. Şimdi ne yapacağım? Burada labirent gibi bir şey var. Nereye gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Aa kayboldum. Başım dönüyor. Aa, aa bir şey buldum. Sanırım çıktım.
Merhabalar.
Aa yine bu. Al bakalım. <laughs> Bir merdivenden yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım nereye gidiyormuş burası. Çıkış buldum. Hop merhaba.
Merhabalar.
Yine mi siz ya? Oo bayağı atıyorlar. Al bakalım. Oo. Oo öleceğim neredeyse. Bunu da yendim. Dur atma atma atma. Al bakalım. Aha şurada bir şey var. Bu ne? Oo bayağı bir T N T var bunun içinde. Acaba bunlar ne işe yarıyor? Merak ettim. Şimdi köye gidip deneriz. Tamam köye geldim sonunda. Şöyle şuraya koydum. Aa çakmak geldi elime. Yaktım bakalım ne işe yarayacakmış bu. Merak ettim. Oo obsidyen yaptı evi. Dur içeride akrabalarım var. Onları alayım şöyle. Sizi asla yalnız bırakmam akrabalarım. Üzülmeyin. Tamam bunu köyün her tarafına koyup yakmam lazım.
Tamamdır, bu evi de yaptık. Pıt pıt. Hop, burayı da güvenli yaptık. Ekinlerine zarar verdim köylü, özür dilerim. Ama artık boğulmayacaksın. Adam yerin içine girdi lan. Benim eve güvenli yapmama gerek yok çünkü benim ev bayağı güvenli duruyor. Aa, orada ne oldu? Baraj mı patlıyor? Ne oluyor? Lan baraj patlıyor. Hayır, su sızıyor dışarı. Oha, suya bakın, su elmas gibi. Dur muhtara gidip konuşmam lazım muhtarla, belki bir şey der. Muhtar Bey, baraj patladı, ne yapalım? T N T kafalılar intikam için baraja saldırıp duruyor. Patlayan kısımları onar, yoksa boğulacağız. Abi tamam yaparım ya. Baraj tamir etmekten sıkıldım artık. Kapan, kapan baraj. Tamam, burayı güvenli bir şekilde kapattık. Barajı onardım. Köydeki herkesi yaptığın güvenli eve topla. T N T kafalar bu gece barajı yıkabilir. Oğlum ben bu T N T kafaları şamarlayacağım he. Tamam, burada bir tane köylü var, bakalım şöyle. Aa, bir tane tohum verirsem sanırım bir gün boyunca beni takip edecek. Şuraya bir tane tohum koyalım. Tohuma bayılırım. Artık senin peşinden geleceğim. Oha, çok saçma. Adam tohumla beni takip etmeye başladı. Şuna bakın, peşimden geliyor. Tohum oley, artık seni takip edeceğim. Oğlum bu köylülerin harbi beyni yok he. Tamam, bunların hepsini evime götürmem lazım. Gelin çocuklar, gelin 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 gelin. Tamam, neredeyse eve geldik çocuklar. Şöyle içeri girin bakalım. Tamam, doluşun doluşun doluşun. Barajın dibindeki köylüyü unuttum. Onu almam lazım hemen. Hey dostum. Şuraya bakın, kafası gözüküyor sadece. Çık yukarı, çık çık. Oo! Lan ne oldu, baraj yıkıldı. Her taraf su götürüyor. Tamam, o köylüyü bırakabiliriz bence. Evimize gidelim. Abi eve su ulaşmadan kapıyı kapatmam lazım. Şuraya bakın. Suyun gidişe bak. Oha, şu barajdan dökülen suya bakın. Tsunami oluyor gerçekten. Tamam, eve neredeyse geldim. Kapıyı kapat abi. Oha, su ta buralara kadar geldi. Şuraya bakın, su doldu şuralar. Köyde hala iki tane köylü kalmış. Aman bana ne be, benim derdim mi? Evimin çatısında oturup bu dev tsunami'yi izleyeceğim. Abi şuraya bak. Suyun boyu neredeyse eve geldi. Bakalım evin içinde durum nasıl? O içeri su mu sızmış? Aa, çok az gelmiş içeri su. Dostum siz niye zıplıyorsunuz? Sevinçten falan herhalde. Herhalde şu kapıyı açarsam içeriye full su dolacak. Şöyle deneyeyim. Hayır. Huh. Abi şimdi bu su elmas ya. Bu suyun içine girersem acaba... Çok merak ettim şu an, bir saniye. Atladım. O tipime bakın. Elmasa da düşmüşüm. Oha, üstte elmas balığı yazıyor. Ne alaka? Oo, şuna bakın. Elmas tsunamisi bize elmas balığı getirmiş. Ama onunla savaşacak bir silah lazım bana. Bir dakika, evin içinde bir sandık vardı. Onun içinde bir şeyler olabilir abi. Ah. Oğlum köylüler nereye gitti? İçerisi su doluyor. Bir saniye, şu sandığı açacağım. Oo, içeride bir şeyler var. Tamam, bunları alabiliriz. Gel bakalım buraya. Al bakalım. Eh eh. Aa, yakabiliyorum. Oo, bana kova atıyor bu. Su kovası atıyor herif. Tamam, canı neredeyse düştü ve ben niye uçuyorum abi? Oo, her taraf su oldu, şuna bak. Bu hayatımda savaştığım en havalı boss. Seni yeneceğim. Çok havalı olsan da dur, şunun üzerine çıkarsam güzel olur. Tamam, çıktım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Al bakalım. Al bakalım. Aa, ikimiz de uçuyoruz. <laughs> Şuna bak, tipe bak. Tamam, seni uzaktan böyle şamarlayabilirim. Al. Yaktım onu, tamamdır. Sadece üç tane köylü kalmış. Şurada yüzüyorlar, tiplere baksana. Oo, benim evde hala yaşanacak bir alan var. Şuraya bakın, burada nefes alarak hayatta kalabiliriz. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.